Roma'da Altın Ödül. Üniversiteye bağlı Lefkoşa Kıbrıs Hastanesi iki bin on üç Kalite ve İşletme Prestiji Altın Ödülü'ne layık görüldü.
Avrupa'nın çeşitli kentlerinde geleneksel olarak düzenlenen Kalite ve İşletme Prestiji Ödülleri İtalya'nın başkenti Roma'da sahiplerini buldu. yüz altmış ülkeden yedi bini aşkın iş adamı ve yatırımcı arasında Yakın Doğu Üniversitesi birinciliğe uzandı. Yatırımcılar prestij, hizmet kalitesi, yenilikçilik, müşteri memnuniyeti sahasında liderlik, kalitede sürdürülebilirlik gibi konularda değerlendirildi. Yakın Doğu Üniversitesi Lefkoşa Kıbrıs Hastanesi Mütevelli Heyeti Başkanı Yardımcı Doçent Doktor İrfan Günsel, Kuzey Kıbrıs'ın sağlıkta ve eğitimde yakaladığı başarının dünyaya duyurulduğunu ifade etti.
İtalya Roma'da altın bu tür ödüllerle daha da anlam kazanıyor. Bu ödül öncelikle Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne verilmiş ikinci ödül. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin farkındalığının artması için çok önemli. Biz bu ödülü almaktan gurur duyuyoruz.
Törene dünyanın farklı ülkelerinden iki yüzü aşkın konuk katıldı.